Kahramanmaraşspor Kulübü Başkanı Yılmaz Terliksiz'le beraberiz. Yani istediğimiz sonuç olmadı ama kötü futbol oynamadık. Maçta ilgili neler söylersiniz?
Valla Orhancığım, öncelikle Bursaspor Başkanı Enes Çelik ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bizi burada çok güzel ağırladılar, misafir ettiler. Maça gelince biliyorsun 45 bin kişi, büyük bir camia, büyük bir atmosfer, büyük taraftar. İster istemez yani biz de olsak, futbolcular da olsa, genç topçular biliyorsun bizdekiler yani etkileniyorlar. Biraz o maçın taraftarın baskısını üzerlerinden geç aldılar. Tabii ilk golü 20. dakikada yedik. Yedikten sonra da takım biraz direnç gösterdi, tekrar toparladı. Ama neticede 70. dakikaydı galiba kendi kalemize attığımız gol biraz daha bizi oyundan düşürdü. Ona rağmen takım güzel oynadı diyebilirim. Tamam yenildik ama bu bir şey değil. Burada Bursa'nın durumu belli. Taraftar desteği belli. Şehirdeki destek belli. Protokol desteği belli. Yani bakan düzeyinde, belediye başkanı düzeyinde, milletvekilleri düzeyinde full kadro geliyorlar. Bunu niye söylüyorum? Bu hakemleri etkiliyor. Geldiklerinde hakemleri baskı altına almış oluyor. Hakemler ev sahibi takımdan yana kullanıyorlar bütün inisiyatifleri. Bizden yana kullanmadılar. Onun da etkisi oldu ama bu bahane değil. Çocuklarımız oynaya oynaya kazanmasını da öğrenecekler. Burada kaybettik. Ama inşallah evimizde bir oynayacağımız Kırşehir maçı var. Kırşehir maçında kendimizi affettiririz. Taraftarımızdan da özür diliyoruz. Olmadı. Olmayınca da olmuyor. Ama dediğim gibi önümüzdeki hafta evimizdeki Kırşehir maçını alıp çocuklarımızla kendimizi affettireceğiz.